Birazcık taş toplamak istiyorum. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Lan bunlar kim? İntihar etmişler. Çalıştırıp dünyamızdaki dev yaratıkları yenebiliriz. Bunun için 5 adet reaktör parçası lazım. Wilson. Doktor Tommy, yok edici makinenin sahibi. Lan! Yere düştü diyor. Seni kandırırlar yazıyor. Doktor Tommy orada. Oğlum nereye geldi? Az önce Replay geldi. Karşımızda duruyor hala. Videoya geçmeden önce alttan kanalıma abone olup bir de like atmayı kesinlikle unutmayın. Biliyorsunuz 2000 abone olmama ramak kaldı ya. Ramaktan daha az kaldı. Alttan kanalıma abone olur bir de çekilişe katılım yazarsanız 2000 aboneye özel 100 liralık çekiliş yapacağım. Bir de açıklama kısmında Discord adresimiz var. Gelip ekibimize katılabilirsiniz. Beraber etkinlik yapıyoruz. Onlara da katılabilirsiniz. Bir de abone olduğunuz gibi isminiz ekrana çıkıyor. Evet, hatırlıyorsunuz önceki bölümde yani Giant Alex bize vurduktan sonra buraya geldik. Nasıl geldik bilmiyorum ama Tommy yüzünden oldu. Doktor Tommy, yok edici makinenin sahibi. Ve onun için bize tamı tamına 5 tane reaktör parçası lazımdı. Gece maviniz onun için 2 tanesini topladı. Ve şu an buradan kırıp her türlü çıkabilirim. Yani Doktor Tommy ve Giant Alex arkadaş gibiler. Şimdi burada bir tane sandık var. Bu sandığa gitmeden önce burada bir tane laptop var. O laptopa bakmak istiyorum. Çünkü önceki bölümde buraya bir tane replay geldi. Tommy burada oturuyordu ve laptopa bakıyordu. Laptoptan bir şeyler yapıyordu. Ardından karşımıza gelmiş. Şimdi hemen ben buraya bir gideyim. Bu chest'te bir şeyler olabilir. Bu chest'te bir şeyler olabilir bu arada, cidden diyorum. Reaktör parçası. Kitap var. Köyü bul. Sayfaya bakın. Bir dakika. Koordinat var. Doğru mu? Dostlarım doğru. Doğru. 88'miş zaten, bir şey olmaz. Şimdi buradan çıkmamız lazım benim. Galiba çıktık. Tamam. Şu an dünyadayız. Ve koordinata çok az kalmış. Çok az kalmış. Çok az kalmış. Koordinatı çok az var. Köye gideceğiz büyük ihtimal. Ama bizim önceki köye gittiklerimizde yani hiçbir şey yoktu. Böyle ne bileyim garip garip şeyler vardı. Ve bu arada çöl köyüne gidiyoruz. Hemen gidelim. Köye gidiyoruz.
Hemen gidelim. Köy burada. Koordinata çok az kaldı. Koordinata çok az kaldı. Koordinata çok az kaldı. 26 tane obsidian'ı var. Önceki bölümde Tommy midir neydir ama bizi geçtirtmedi yani. Onun yüzünden Nether'a gidemedik yani. Adam portalı kapattı bir şekilde. Nasıl yaptıysa artık. Çok az kaldı bu arada. Aşırı az kaldı. Ramak kaldı şu an. Tekrardan koordinatı yazdım. Gördüğünüz gibi ramak kaldı. Bak bak. Geldik bildiğin. Şu an geldik. Bakalım köyde bizi neler karşılayacak yani. Çok garip. Dostlarım köye geldik. Köye geldik. Köye geldik. Dedikleri, verdiği koordinattaki köye geldik. Köyde insanlar... Giant Alex. Burada. Dostlarım Giant Alex burada. Bakın karşınızda şu an görebiliyorsunuz. Minecraft'ın en uzun kanlı Alex derisine sahip bir efsane. Karşımızda şu an. Sonunda bulduk. Sonunda bulduk. 7 bölümdür bu efsaneyi bulamıyoruz, göremiyoruz. Sonunda karşımızda adam akıllı duruyor. Artık sonun geldi yazıyor. Artık sonun geldi mi? Senin geldi. Dostlarım bu kılıcı bilmeyenler... Vuramıyorum. Küçüldü. Küçüldü. Küçüldü dostlarım. Başardık. Başardık. Bırak kaçsın. 7 bölümdür yapamadığımızı az önce yaptık. Bu elimde gördüğünüz kılıç devleri mini boyuta getiriyor. Ve az önce Giant Alex'i küçülttük. Wilson'ın verdiği ilk görevi başardık. Şimdi Wilson'ı bulmamız lazım. Köyden çıkacağım o yüzden. Köyden o yüzden çıkacağım. Ve ileri gideceğim. Büyük ihtimal Wilson'ın eski birisi var. Bu ne lan? Void'lar. Buradalar. Hepsi burada. Hepsi burada. Öldü. Bu da öldü. Void'ler efsanesi bunlar. Öleceğim. Lütfen. 3 tane. 3 tane öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Hayır, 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 hayır. Dostlarım bunları biz yok etmemiş miydik? Bunları biz yok etmemiş miydik? Reaktörü kırmam lazım. Ben burayı biliyorum. Burayı hatırlıyorum. Wilson demişti. Reaktörleri kırıp 5 tane bundan toplarsak yok edici makinenin sahibi olacağız ve Giant Alex'i kökten yok edeceğiz. Şu an kaçtı. Her türlü geri bulurum ben onu. Bir dakika. Bakın. Dediğim şey. Dediğim şey 3 tane reaktör parçamız var. Bu 3 tane reaktör parçasından 2 tane lazım. Sadece 2 tane. Bir tane daha var.
Bu da öldü. Bakın dostlarım, hepsini öldürdük. Diğeri de burada. Dostlarım, biz bu efsanelerin bir alt seviyesini önceki bölümlerde çıkan kartlarda izleyebilirsiniz. Hepsini yok etmiştik ama bunlar geri dönmüş. Maşallah, nasıl döndüyse artık. Reaktör parçası. Bir tane daha. Bir tane daha reaktör. Bir tane daha var. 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 Öl öl. Öldü. Öldü öldü öldü. Set yok. Hepsini aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Kalmadı. Şunu da aşağı atacağım. Bunu sadece aşağı atacağım. Tamam, bunu da öldürdüm. Aşağıda bir tane vardı, onu öldürmeyeceğim. Bir tane daha reaktör parçası. Çok güzel. Çok güzel. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oldu. Ya da 5 tane yeterli. 5 tane. Tommy burada. Gel. Acele et. 6 6 6 16 6 6. Koordinat verdi. Wilson koordinat verdi. Wilson koordinat verdi. Oraya gitmemiz lazım. Koordinata geldik. Geldik ama ölebiliriz. Çünkü aşağı ölebilir miyiz? Ölemeyiz. Tamam. Tamam, altın elmamızı da yedik. Tamam. Verdiği koordinata gittik. Hani bana bir tane meşale lazım. Bir tane meşale yeterli. Kimse yok ama. Gelmişler. Giant Alex. Tamam. Kapsül bu mu? Yok edici makine. Evet bu. 1, 2, 3, 4, 5. Geçten içeri. Geç. Kayboldu. Kayboldu. Dostlarım, burada Tommy'yi öldürebiliriz aslında. Bütün güç elimizde. Buranın koordinatını kaydedelim. Ne olur ne olmaz. Dostlarım, Giant Alex'i yok ettik. Giant Alex yok oldu. Bunlar ne lan böyle?
Gitmişler. Sıra Giant Steve'de. Giant Steve'i bilmeyenler için şimdi yapacağım metoda bakın. Sadece yukarı çıkmam lazım. En azından aynen. Yukarıda çıktık. Tamamdır. Yukarı çıktık. Şimdi kapıları aç kapa yaptığım zaman Giant Steve efsanesi karşımızda olacak. O yüzden birazcık render'ı da arttırdım. Yani uzakta görünse bile görünecek. Şimdi iyi izleyin. Sadece bana bakın. Bir tane daha kapı olması lazım. Başka kapı yok. Sadece aç kapa. Geldi. Şimdi bu kılıçla vurduğum zaman bu da küçülecek. Oh! Vuramadım.